İnönü Üniversitesi Malatya Meslek Yüksekokulu. Daha önce bura öğretmen okuluydu. Şöyle dönersem istasyon kavşağı dediğimiz yer. Altın Kayısı Oteli'nin ora görünüyor. Batıya dönersem böyle. Doğuya dönersem de istasyon caddesi bura. Çok güzel bir cadde. Evet, sağımda da Sümer Park var. Burada Sümerbank'ta çalışanların lojmanları varmış önceleri. Lojmanları yıktıktan sonra bura büyük bir park haline getirildi. Ortada kalan Sümer İlkokulu var. Buradan görünüyor ama siz görebilir misiniz bilmiyorum. Onu yıktılar iki bin yirmi depreminden sonra. Yerine Diniye Çalık İlkokulu, Ortaokulu yaptılar. Sümer İlkokulu'nun adı değişti böylece. Sümer İşçi Evlerinden kalan beş altı tane iğde ağacı var. O kadar. O iğde ağaçlarını da tepesini her yıl kesiyorlar. Zavallıları herhalde kurutmak için ama onlar da inadına yaşıyor. Sağımda kaldı. Şimdi oraya döneceğim o iğde ağaçlarına. Çok güzel çiçek açmışlar. Bir bakalım. Kokusu da var mı? Döndüm. Evet. Sümerbank'ta çalışanların lojmanlarından kalan, bahçelerinden kalan şahane iğde ağaçları. Bunların çok da güzel böyle e, sultan hurması deniyor. Böyle iri zeytin gibi olan iğdeleri doluyor meyvesi. Başları hep çiçek dolu.
Ay çok güzel kokusu geldi. Arılar iş balın, ay bal arıları iş başındalar. Onlar hem polen götürüyor hem tozlaşmayı sağlıyor. Ay, çok güzel çiçekleri.
Öyle buradaymış ya. Orada neydi peki? Orada bilmiyorum ki. Şurada
Şöyle yaklaştırayım. Çocukluğu, gençliği bu Sümerbank lojmanlarında geçen insanlar müthiş bir hasret duyuyorlar. Çocukluk ve gençlik hasreti. sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane. Evet, on beş tane iğde ağacı var. Keşke kokuyu da iletebilseydi bu cihazlar.
Magma Üniversitesi. Hakikaten de kardeşim adını kullanmadan adam sen adını söyle.
Evet, yaz geliyor. Yaz akşamları burada.
Kilimleri serip oturanlar, küçük tüpte çay demleyenler, yemek yiyenler yer sofrasında. Böyle şenlikli oluyor, bura kalabalık oluyor. Geçen yıl çok kalabalık değildi tabii ki, çok ıssızdı. Depremi yeni yaşamıştık. Şimdi on beş ay geçti felaketimizin üstünden. Evet, şuradan Tevfik Temelli Caddesi'ne gideceğim. Oradan da Hasan Bey'den başlayıp Kuyuönü Mezarlığı'na doğru uzanan Çarşamba Pazarı'na gideyim bakayım. Çeşitler, fiyatlar ne alemde. Cihangir Apartmanı duruyor. Yaşıyorlar Çamaşırlar Sarayı. Şu köşede manav vardı. İkram Kuru Yemiş'in olduğu yerde o yok. Şu bina boşaltılmış. Camı çerçevesi hep sökülmüş. Şu aradan gidersem Özalper Mahallesi'ne giderim. Şu tarihi Malatya konaklarına benzeterek yaptılar. Ve işte TÜGVA'ya, Anadolu Gençlik Vakfı'na, T R T'ye böyle onlara tahsis ettiler. Özel kerpiçle yapıldı. Evet, Beydağları'na doğru çıkacağım. O yolda Tevfik Temelli Caddesi. Şuradan bir geçsin.
Evet olmuş. Daha
Ben seslendiremeyeceğim bunu.